Her hepimizin evinde diş macunu vardır bildiğiniz üzere ama markası mutlaka Sensodyne olmalı. Sensodyne'in içerisinde bulunan nanoteknoloji yüksek miktarda aslında kimsenin bilmediği bir enerji gücüne sahip. Sensodyne, belki bunu yapan firma bile bunun içerisindeki enerji moleküllerini bilmiyordur. Elimize parmağımızın ucuna bir damla Sensodyne damlatıyoruz. Ve ampulün dip kısmından sürüp yukarı doğru taşıyoruz. Gördüğünüz gibi ampul yandı. İşte bu teknolojiyle artık el feneri derdine son, gece lambasına son, enerji tüketimi yok. Bedava elektrik.
Evet arkadaşlar, tekrardan izliyoruz. Birçoğumuz biliyordur zaten. Marketlerde satılan şarjlı ampullerimiz. Bakın düğmeye basıyor. Düğmeye bastığı anda ışık yanıyor. Yani demek istediğimiz bir tür göz aldatmacası. <laughs>
Almost instantaneous.